Bütün gemilerini yaktı adam. Bütün limanlarını yıktı. Baştan ayağa tutku. Biliyordu ki dönüşü yoktu. Bilinmeyen bir ana karanın seviler ülkesine çıktı. Neredesin çağrısına koştuğu güzel, özlemle yanıtını bekledi sevmenin. Kendi sesinin yankısıydı duyulan. Anladı ki en yakınındaki en uzak, yine ayrı dünyalarda düşlerle yaşayacak. Dönüp baktı gemilerine, yanmış. Baktı limanlarına, yıkılmış. Dönüş yolları kapanmış. Adam kendine baktı. Kendini kollarına almış. Gitse gidemez ileri, dönse dönemez geri. Uçamaz, boşlukta duramaz. Bir yaşam boyu anlatmak istediği şeyi değil mi ki anlatamaz? Artık seviler ülkesinde yoktu yeri.